Evet, bugün sosyal sorumluluk projem kapsamında Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ne geldim. Burada sokak hayvanlarına ilgili yapılan çalışmalar hakkında bilgi edindim. Sokak hayvanları için ne yapılabileceği yönünde bilgiler edindim. Karşılaşılan zorluklarla ilgili bilgi edindim. Aynı zamanda onlara gördüğünüz gibi bir <laughs> mama yardımında bulunuldu. Beslendi. Bak. Bugün sosyal sorumluluk projem kapsamında Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Rehabilitasyon Merkezi'ne geldim. Burada sokak hayvanları ile ilgili yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldım. Ne tür çalışmalar yapılabileceği, özellikle bu pandemi döneminde sokak hayvanlarının karşılaştığı zorluklar, bu zorlukların nasıl üstesinden gelinebileceği yönünde konuştuk. Aynı zamanda sokak hayvanlarına yem verdik, besledik. Kendileriyle kısa süreli de olsa bir ilgilenme fırsatımız oldu. Pandemi dönemi olduğu için çok uzun süre görüşemedik. Belli başlı kısıtlamalar vardı. Ama burada sokak hayvanlarıyla geçirdiğimiz vaktin tadını çıkarttık. Bugün yapmış olduğum proje kapsamında ikinci aşama olan insanları bilinçlendirmek, onlarda sokak hayvanı bilincini uyandırmak için yapmış olduğum bu afişleri yaşadığım şehir olan Kahramanmaraş'ta uygun gördüğüm yerlere, başta da parklar olmak üzere uygun gördüğüm yerlere asacağım. Projemin ikinci aşamasına şimdi başlıyorum. Sosyal sorumluluk projem kapsamında afişlerimi astım. Son afişimi de buraya astım. Bununla birlikte projeyi bitirdim. Ama bundan sonraki dönemde de tekrar sokak hayvanlarıyla ilgili elimden geldiğince duyarlı olmaya, ilgi alakadar olmaya çalışacağım.